İşte ev yıkıldıktan sonra işte konteynere gittik. Konteynerden sonra işte çocuk böyle rahatsız oldu. Ben de rahatsızdım. Hastadım. Ondan sonra işte geldik buraya girdik, yeğenim evde. Şimdi yeğenim tutturmuş illa çıkacaksınız diyor Martatel. Ben şimdi 12 bin liradan ben nasıl ev kirasını mı vereyim, ben ne yiyeyim yani? Ben de hastayım, çocuk da yani. Benim ev de yıkıldı. Orayı da yapmadılar. Yani orası da yani ne zaman yapılacak, kentsel dönüşüm diyorlar gelecek ama ne zaman gelecek bilmiyoruz yani. Oraya biz müracaat etmişik yani orada hak sahibimiz var. Ama işte burada yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyorum. Şimdi 12,5'tan ben şimdi kira mı vereyim? Bana yıkılan evin şeyi de yani maliyeti de yüksek. Nereden bakarsan 2 milyon falandır yani şimdi maliyeti. Onu da yapamıyoruz. Yani şimdi ben de şaşırmışım, nerede kalacağımı ben de bilmiyorum.
Peki.
Vallahi 2 sene oluyor yani, 2 sene ne? Aynı şeyde aynı deprem senesinde çıktı da yalnız AFAD'a gidiyoruz diyor senin ismin var, çıkmıyor. Kurallar çekiliyor, benim ismim yok. Kurada güve ismim var ama çıkar diyor. Ama ne zaman çıkar belli değil yani. Ay şimdi ben de şaşırmışım diyeyim, ne yapacağımı ben de bilmiyorum yani. Nerede kalacağımı bilmiyorum yani. Hayır hayır hayır. Konteynere gittiğim halde orada hakkım kayboldu yani. Orada hakkım kayboldu. Şimdi kira yardımı da almıyorum yani. Vallahi ben bir an evvel evimin çıkmasını istiyorum. Evim çıksın, çıkıp gideyim yani. Adiler bu ayın sonunda kura çekilecekmiş. Ama çıkar mı, çıkmaz mı bilmiyorum yani. Yıl başında da güven varmış. Ama bilmiyoruz yani çıkar mı çıkmaz mı yani. Evet şimdi kurada ismim çıkmazsa ben ne yaparım yani? Ne yapabileceğim yani? Şimdi ben 12,5 milyondan şimdi ben kira mı vereyim? Ben geçineyim mi yani? Ben de hastayım, çalışmıyorum da. Yani çalışamıyorum, çalışamaz raporu vermişler yani. İşte ondan engelli raporu alıyorum. Ücret alıyorum 12,5. Ben AFAD müdürünün yanına gittik ailemle beraber. Onkoloji hastası olduğumu söyledim. Müdür bey bana dedi ki şeydir, nedir? Senin gibi dedi kaç tane var yani gelen giden He, mağdur çok değil.
Mağdur çok.
Sizin kurada isminiz var ama çıkar mı çıkmaz mı belli değil yani. Ben mağdurum yani. 3 senedir 3 senedir ben bu onkoloji hastasıyım.
3 senedir.
İşte mağdurum yani.
Çalışamıyorum.
Ben çalışamıyorum yani. Öyle emekli olduk. Şimdi benim iş görmezlik raporum da var. Yani çalışamıyorum yani.
Depremde evimiz yıkıldı. Sanayide oturuyorduk. Eşim rahatsızlandı, kanser hastası. Oğlum bir kaza geçirdi. 19 aydır kimse çalışmıyor. Şimdi bizim bir akrabanın evine sığındık. Bize çık diyor. Budur 2 senedir oturuyoruz. Bize çık diyor. Eşim 12,5 TL şey alıyor. Aylık alıyor. Ondan ben kiraya nereye gideyim? 10 milyar kiralar. Evimiz daha hak sahibi olmuşuz ama kurallarda çıkmıyor canım. Ne yapalım? AFAD'a gittik. Müdür dedi ki, dedi yapılacak bir şey yok. Eğer yılbaşı da kurallar çekiliyor. Çıkar da bilmiyoruz, çıkmıyor da bilmiyoruz. Ondan sonra 2 ay çıkarsa da 2 ay, 3 ay sonra hem anahtar teslim alıyorsunuz. Ev sahibi de çık diyor. Şimdi ben 12 bin TL'den ben kira mı vereyim? Kendimizi mi geçindireyim? Kadir zaten benim oğlum sürekli hastanede gidiyor geliyor. Bu ayın içinde 6-7 defa hastaneye gidip geldi. Çadırda mı yaşayalım? Yerimiz yok ki nereye gidelim? Diyor 12 bin TL'den ben ne yapayım? Nereye gideyim? Benim eşim rahatsız, çalışmıyor. Kimse çalışmıyor. Benim oğlum engelli. Şimdi kışın ben nereye gideyim? Bize diyor en geç Mart'a kadar çıkacaksınız. Ev hak sahibi olmuşuk ama yerimiz daha belli değil. Yani çıkıyor mu çıkmaz mı bilmiyoruz valla. Biraz.